Fakat diyelim ki beslenmesine günümüze kadar işte 10 yıl, 15 yıl, 20 yıl yanlış beslendi. Kolesterolü, trigliseridi yükseldi, damarlarında yağlanma, daralma, sertleşme oldu. Beyin fonksiyonları, kalp fonksiyonları kötüleşti. O zaman ne yapacak? Bu tür rahatsızlığı olan insanları biz tedavi ettik. Nasıl? Şimdi mesela Almanya'da tanıdığım, çok yakından tanıdığım bir bayan hastanede çalışırken düşüp bayılmış. Hastaneye kaldırıyorlar. Kompüter tomografide beyin ana arterinin %85 tıkandığı tespit ediliyor. Doktorlar diyor ki ameliyat edersek beyine pıhtı kaçar, felç olabilir. İlaçla deneyelim. İlaçlar cevap vermiyor. Dedi ki bana, İbrahim Bey lütfen yardım edin. Birçok insanı tedavi ediyorsunuz, biliyoruz. Bana da yardım edin. Tedavi ederiz, problem değil. Ben ona bu tonik dediğimiz, kısa ismi Gökçek tonik veyahut da diğer ismiyle bitki karışımlı lahana suyu. Bu sadece lahana suyundan oluşmaz. Lahana suyunun haricinde at kuyruğu otu, ısırgan otu, zencefil, zerdeçal gibi 16 çeşit bitki içerir. Sadece lahana suyu olsa ne olur? Sadece lahana suyu içerse kişi, bunun lahana suyunun birleşiminde tiyosiyanat denen çok az miktarda bir madde var. Kükürt türevi. Bu tiroid bezesine iyot akışını engeller. Böylece kişide durup dururken bir de guatr hastalığı ortaya çıkar. Bazıları diyor ki biz evde lahanayı işte mikserde çekeriz, suyunu çıkartır, içeriz. Öyle kolay değil. Yani gastrite, ülsere, enterite, kolite karşı etkili olduğu Profesör Doktor Çerni, Profesör Doktor Vesel, Profesör Doktor Miller tarafından Amerika Birleşik Devletleri'nde 60 yıl önce yüzlerce kişi üzerinde denenmiş, etkisi ispat edilmiş. Fakat kişi bunu evde hazırlarsa fayda yerine zarar verebilir. Biz yıllarca bunun üzerinde çalışmalar yaparak yan etkisini ortadan kaldırdık, daha etkili hale getirdik. Birçok bitkiyle mükemmel hale geldi. Bu gastriti, ülseri, enteriti, koliti temizler, bağırsaktaki mantarları yok eder. İkinci önemli ürün ise Gökçek iksir veyahut da diğer adıyla bitki karışımlı sarımsaklı limon suyu. Bunun özelliği damarları açması, temizlemesi. Damarlarda zamanla plaklar oluşur. Nasıl? Mesela diyelim ki proteinli yağlı şeyler yedik. Eğer kişi antibiyotik, ağrı kesici veya başka kimyasal ilaç kullandıysa bağırsak florası bozulur. Normal olarak her sağlıklı insanın bağırsağında 2 kilo ağırlığında 100 katrilyon bakteri var. Bu bakterilerin %99'u faydalı. Faydalı bakteriler B2, B3, B6, B12, K vitamini üretirler. Arı gibi. Arı nasıl kendisi için bal üretirse ve ürettiği balın belki arı %1'ini kendi tüketir. Bağırsaktaki faydalı bakteriler de vitamin üretir. Kendisi için vitamin üretir fakat üretmiş olduğu vitaminin %99.99'u bünyemiz tarafından emilerek karaciğere gelir. Karaciğer bunu yavaş yavaş kana verir, değerlendirir. Fakat bağırsaktaki faydalı bakteriler yok olmuş, zararlı bakteri ve mantarlar çoğalmışsa, zararlı bakteri ve mantarlar üretmiş olduğu toksik maddeler, zehirli gazlar, zehirli alkoller, hormonsuz maddeler emilerek karaciğere gelir. Karaciğer bu toksik maddeleri arıtmaya çalışır. Neyle arıtacak? B6, B12 vitamini ve folik asit. Fakat bu vitaminleri bağırsaktaki faydalı bakteriler üretiyor. Siz ilaç kullanarak faydalı bakteriyi yok ettiyseniz karaciğer bu toksik maddeleri arıtmakta yorulur, yağlanır, görevini yapamaz. Karaciğer yağlanırsa, görevini yapamazsa toksik maddeler kanda dolaşarak diğer organlara zarar verir. Hastalıkların temeli buna dayanır. Yani bütün hastalıklar tedavi edilebilir. Şayet mide ve bağırsaklar tedavi edilebilirse. Bu şuna benzer. Bizim köyün üstünden temiz bir ırmak çıkıyor. Köyün içerisinden akarken caminin yanında tuvalet var. Lağımı vermişler, <laughs> kanalizasyonu ırmağa, aşağıdaki köyde bu pis suyu içiyor. Ne oluyor? Bizim köyün altındaki köyde bütün insanlar hasta. Kanalizasyonu ırmağa verdikleri için. Bu insanlar için de aynısını söyleyebiliriz. Bağırsaktaki mantarları yok etmesek buradan gelen toksik maddeler, zehirli gazlar, etan, metan, bütan gibi gazlar, etil alkol, metil alkol, bütil alkol, zehirli alkoller karaciğere gelir. Karaciğer arıtmaya çalışır. Çok yoğun vitamin harcar. Arıtamaz. Ne olur? Kanda dolaşan toksik madde beyne depolanabilir. Hafıza zafiyetine sebep olur. Kalp damarlarında yağlanma, daralma, sertleşmeye sebep olur. Mesela benim çok yakından tanıdığım Ahmet Bey koroner kalp yetmezliğine yakalanmış. Böyle kalp damarlarının aşağıdaki çok ince, bir insanın kalbi aynı yumruğu kadar büyüklüktedir. En altta ince çok hassas kılcal damarlar var. Bunlara koroner kalp damarları denir. Kalbi böyle besleyen damarlara. Kılcal damarlarda en altta ince kılcal damarlarda tıkanma olduğu için burada doktorlar işte biraz daha bekleyin, ameliyat rizikosu olamayabilir, olabilir tartışmalar sürerken ben dedim ki yine ameliyat olabilirsin. Hesap ettiler. Almanya'ya giderse şu kadar para, 40-50 bin avro. Burada şu kadar para. Yine ameliyat olabilirsin. Bizim ürünleri bir kullan. Çünkü bu iksir hangi organda olursa olsun, bütün organdaki beyin, kalp veya pankreas, karaciğer veya cinsel organ, bütün organlardaki plakları çözücü özelliğe sahip. İksir, bu da bağırsaklardaki mide ve bağırsak bakteri ve mantarları yok edici. Kullan bir bakalım dedim. Ahmet Bey bizim ürünleri kullandı. Daha önce 4. katta oturuyor. Her kata çıktığında 5 dakika dinleniyor, birkaç çıkıyor, 5 dakika dinleniyor, birkaç çıkıyor. Nefes alamıyor kalp yetmezliğinden. Bizim ürünleri kullandıktan sonra 3-4 ay sonra merdivenleri artık hızlı hızlı çıkıp hızlı hızlı inmeye başladı. İş yeri de 2 katlı. 3 katta ofisi var. Ofisine merdivene antrenman olsun diye koşarak inmeye <laughs> çıkmaya başladı. Evet. Adem Bey 22 yaşında, bu zatı muhterem 22 yaşındayken ameliyat olmuş. Mitral kalp kapakçığı yetmezliğinden. Şimdi 37 yaşında. Dedi ki İbrahim Bey, duydum ki sizin ürünleriniz kalp damar rahatsızlarına çok iyi geliyormuş ama benim durumum çok farklı. Kalp kapakçığından dolayı ameliyat oldum. 15 yıldır halsiz, dermansız, yorgun, bitkin, kalbi tam fonksiyonel çalışmıyor. Dedim ki deneyelim. Benim de tecrübem yok. Yani denemeden bir şey söylemem. Yine her zaman olduğu gibi bitki karışımlı lahana suyu veya gökçek tonik bu mide ve bağırsakları temizler. Böylece kana toksik madde karışmasını önler. İksir damarları açar. Artı özel bir çayımız var. Bunun birleşiminde de birçok bitki var. Bunlardan bazıları alıç, oğulotu, sarı kantaron, adaçayı, zeytin yaprağı, rezene. Mesela alıç. Türkiye'de 90 çeşit alıç var. Bunlardan burada resmini gördüğünüz sadece loplu alıç ve bir de kertikli alıç dediğimiz iki alıç türü tıbbi maksatla kullanılabilir. Bugün günümüzde Almanlar bunun damlasını, drajesini, hapını, şurupunu vesaire yapıyorlar. Klinik araştırmalar yapmışlar, etkisini ispat etmişler. Yine aynı şekilde zeytin yaprağının da kolesterol, tansiyon, trigliseride karşı etkili olduğu yapılan klinik araştırmalarla etkisi ispat edilmiş. Bizim ürünlerin içerisinde bulunan bitkiler %100 klinik araştırmalarla etkisi ispat edilen bitkiler. Günümüzde birçok uzman birçok bitkiyi çeşit çeşit rahatsızlıklarda kullanıyorlar. Bu doğru değil. Yani bitki, hangi bitki, hangi özelliklere sahip, nerede ne zaman araştırma yapılmış. Bunları bilmek lazım. Mesela alıçla ilgili klinik araştırması yapılmış, zeytin yaprağı ile ilgili klinik araştırması yapılmış, zencefille, zerdeçalla, limonla vesaire. Fakat hiçbir klinik araştırması yapılmayan bir bitkiyi alıp da buraya korsanız özelliğini bilmediğiniz için o zaman işe yaramaz. Günümüzde uzmanız diyen birçok insan bu konularda çok şey konuşur maalesef Türkiye'de. İki profesör, bir doçent, bir doktor. Bunlar tıp doktoru değil. Tıp profesörü değil. Mesela bir tanesi doçent. Yanlış yapıyorlar ve insan sağlığıyla maalesef iyi bir şey değil. Avrupa'da bu yok. Mesela Almanya'da herbalizm eğitimi görenler, bunun eğitimini görenler, orada dernekleri, federasyonları, konfederasyonları var. Yani bir düzen, bir sistemi var.
Kalp damar rahatsızlığı olan yüzlerce insanı tedavi ettik. Bunlardan mesela bizim son bir ürünümüz daha var. Ozon yağı. Bunun özelliği de çok çok farklı. Zeytinyağının ozonlanmış haline ozon yağı denir. Artı bizim ozon yağı diğer ozon yağlarından farklı olarak 7-8 çeşit bitki içerir. Oğul otu, biberiye, sarı kantaron, kekik, zeytin yaprağı vesaire. Ozon yağı çok farklı bir ürün. Neden? Bağırsaklardaki bakteriler zararlı ve faydalı diye ikiye ayrılır. Zararlı bakterilerle mantarlar oksijensiz ortamda yaşar. Faydalı bakteriler oksijenli ortamda yaşar. Ozon yağını günde bir kişi 3-4 defa bir tatlı kaşığı aldığında bağırsaklara oksijen akışı artar. Zararlı bakteri ve mantarların yaşam alanını yavaş yavaş minimum seviyeye düşürür. Bu nedenle mide ve bağırsakları tedavi etmek, buradaki zararlı bakteri ve mantarları yok etmek için ozon yağının da kullanılmasında fayda var. Evet, mide ve bağırsak rahatsızlıkları olan insanların tonik, iksir, çay ve ozon yağını kullandıkları zaman kalp ve damarlarındaki problemler 6 ila 7 hafta içerisinde ağır bir vaka değilse tedavi edilir. Çok çok ağır vakaları ameliyat olması gereken insanları bile tedavi ettik. Mesela bunlardan birisi de İsmail Bey. Bu üçüncü defa kalp ameliyatı oluyor. Üçüncü ameliyatta bir stent takılıyor. Stent takıldıktan sonra kanda dolaşan pıhtı böbreklerine yerleşmiş. Ve neredeyse böbrekleri iflas edecekti. Onun için de ayrı bir çay ve ürün kullandık. Onu da bu zor durumdan kurtardık.